Standart. Psikopat.
Yani şu anda Mali'nin tek avantajı aşırı inatçılığı yani. Yoksa çenesi çok ağır basan bir köpek yani Game Dog'lar.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan sizlerle beraberim. Bugün yanımda Cavit kardeşim ve Görkem kardeşim var. Görkem kardeşimin Belçika kurdu Malinois köpeği var arkadaşlar. Onlardan size bahsedeceğiz ve aynı zamanda Cavit kardeşimin Gölge köpeğiyle tanıştıracağız. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar Gölge'yle tanıştırmadan önce ilk başta Görkem kardeşimden köpeğini tanıyalım biraz. Buyur kardeşim.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben Görkem. Kendisi Malinois çünkü Belçika kurdu bir köpek. İsmi de aynı zamanda Mali. İsminin Mali olmasının sebebi de Yetenek Sizsiniz 7. sezonda Murat Altuna ve Mali'nin ikinci olan ipin üstüne yürüyen Belçika kurdunun yavrusu olması. Kendisini ben birebir eğitim merkezinden sahiplenmedim ama oradan sahiplenen bir arkadaşımızdan yaklaşık 7 aylıkken sahiplendim. Bildiğiniz üzere Belçika kurtları K9 eğitimlerinin en çok verildiği narkotik, bodyguard, koruma köpeği olarak kullanılan köpeklerden bir tanesi. Kendisi sportif, çevik, aynı zamanda vahşi özelliklere sahip, yetiştirildiğinde çok güzel eğitim alabilen köpekler olarak bilinmekte. Kendisini ben sahiplendiğim zaman sadece otur komutunu biliyordu. Sahiplendikten sonra yeterli eğitimleri verdik, temel itaat, ileri itaat gibi. Kendisi şu anda 1,5 yaşında, aynı zamanda dişi. İlerleyen dakikalarda size Mali'nin yeteneklerini göstereceğiz. Mali, yat! Yat! Yat, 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 yat. Yes. Aferin sana. Kalk. Bekle. Şşt. Otur. Yat. Yat, yat, yat kızım. Aferin sana. Bekle orada. Bekle. Bekle. Mali atak. Aferin kızıma. Uç. Tak. Hadi kızım. Aferin sana. Buraya gel. Karşıma. Karşıma. Otur. Kontak. Yes. Kontak. Sol. Sol. Bekle. Paça. Yes. Otur. Otur. Bekle. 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 Mali atak. Yes. Aferin sana. Koş. Uç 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 uç. Aferin benim kızıma. Yes. Gel. Buraya gel. Aferin sana. Mali otur. Buraya gel. Hani kızım. Hadi Mali. Bul onu. Bul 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 bul. Ara kızım. Ara kızım. Bul hadi bul. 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 Bul komutunu da aynı zamanda kendisine yakın zamanda öğrettim. Herhangi bir objeyi falan koklattığımızda attığımızda zaten burun reseptörleri çok kuvvetli bir köpek olmasıyla biliniyor kendisi. O yüzden narkotik olarak kullanıyorlar kendisini, narkotik köpek olarak. Herhangi bir objeyi, bir nesneyi kendisine göstermeden açık bir alanda bir yere attığımızda, sakladığımızda kendisi onu aramaktan hiç vazgeçmeyip hatta bulmayla da sonuçlandırabiliyor. Gel buraya, dur senin eline saldırayım. Gel buraya. Dur sana saldırayım. Buraya gel Mali.
Tamam, sağlıktır bakalım.
Sol. Otur. Objeyi elinde tut, objeye gelir. Mali. Atak.
O lastiği gördü daha gitmedi.
Hayır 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 hayır.
Dikkati dağıldı mı Görkem? Bana bak bana. Bırak. Bırak dedim. Atla atak.
Evet arkadaşlar, şu an Belçika kurdu mu yoksa Game Dog mu? Mücadelelerini göreceksiniz. İlk gölgeye veriyorum. Hadi gölge. Aferin. Aferin, bas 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 gölge bas kızım. Aferin kızıma. Arkadaşlar bunlar günlük sporları bunların. Her gün. Haydi gölge. Haydi. Haydi.
Bırakmaz zaten o zaman gelse de bırak. Çek. Çek.
Doğukan abi sen de git.
Atak. Atak.
Başlamışta böyle spor yapıyorlar sana.
Arkadaşlar bu köpekler böyle spor yapıyor. Aynı zamanda hani belçika kurdu da olsun, pitbull da olsun. Bu tarz bu şeylerde enerjilerini atabiliyorlar. Hani normal sadece sevmeyle, dolaştırmayla vesaire bu tarz aktivitelerle bunlar enerjisini atamıyor bu köpekler.
Ya zaten eğitmenler diyor ki eğer günde iki defa ikişer saatten ağır antrenman yaptıramayacaksanız Belçika kurtlarını beslemeyin. Belçika kurt sınıfları evde beslenebilecek köpekler statüsüne girmiyor ama eğer günde antrenmanını yaptırabilecek kapasiten ve zamanın varsa evde besleyebilirsin. Onun haricinde ağır iş köpeği, yani working line dediğimiz, yani ağır iş köpeği sınıfına girdiği için Belçika kurtları günlük antrenmanlarını, yani tabii ki de lastik objesi şu anda ikisinin de çekebileceği bir kavram olduğu için bunları kullanıyoruz ama normalde kendilerine topla günlük koşturma, antrenman, ondan sonra lastik çekme ya da herhangi bir eğitimlerini tamamlar gibi birçok eğitimi gösterebiliyoruz yani.
Yani.
Bu Game Dog için de geçerli, pitbull için de geçerli.
Evet tabii her köpek için böyle.
Aynı şekilde aynı.
Zaten şimdi şu anda bazı bilinçsiz kullanıcılar şöyle diyor. Ya köpeklere lastik çekiyorlar, köpekler saldırgan oluyor. Hayır. Eğer köpekleri günlük antrenmanını yaptırmadığınız zaman davranış bozukluğu gösteriyor. Köpekler o zaman kendi kuyruğunu kovalama, başka objelere saldırma, insanlara saldırma gibi davranışlar gösteriyor. Eğer oyun oynatırsanız, ihtiyacını bu yönde karşılarsanız böyle şeyler olmaz. O onu boğabilir, belden tut.
Gölge nasıl basıyor? Salla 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 salla. Salla kafayı. Salla kafayı. Aferin.
Gölge.
Salla salla salla.
Salla kızım. Salla salla Gölge.
Gölge ne oldu? Gölge nefesi yetmiyor gölgenin. He? Nefes nefes.
Mali. Mali. Atak! Atak! Atak dediğin zaman komudu olduğu için savurabiliyor kafasını arada.
Benim komuta bas kızım.
Bas kızım.
<laughs> Gölge çek onu çek. Çek. Şş. Çek. Yoruldun mu? Yoruldun mu Gölge?
Aferin sana. Devam et. Aferin sana.
Çek Gölge.
Çek. Çek. Çek.
Haydi kızım haydi. Ne diyor? Gölge ne diyor?
Hayır salla.
Ve ayrıca zekiliklerini kurnazlığa kullanmada çok başarılılar bunlar. Bak mesela gölge şu an onu çekiyor ya, sen onu bıraktığın zaman asla gölgeyi çekmez. Gölgenin üstüne doğru gider. Ağzındaki boşlukla tekrar lastiği kavrar. Gölgenin ağzına almak için kendine bir fırsat doğurur. Bunu hangi köpekle denediysek Alman çoban köpeğinde bile hep yaptı sürekli. Tabii gölge antrenmanlı bir kızımız olduğu için maşallahı var.
Salıyor mu? Arkadaşlar Gölge 5,5 yaşında. Mali daha 1,5 yaşında.
Son Moikan.
Ha.
Bırak ya, pes eden kaybetsin.
Gitmez değil mi senin canın?
Ya.
Hı?
Gitmez, sen bırak onu, bırak.
Gölge saldırmasın sana.
Gölgenin üstüne denk gelirse ben onu alırım oradan. Bak onu sen bıraktığından rahatlar o, hemen savurur. Atak! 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 Hadi kızım. Hadi kızım çek onu. Çek. Aferin kızım, atak. Yes. Hadi bakalım. Hadi bırak. Taktik ikisinde de aynı zaten, köpek ırkları olduğu için. Çek. Tak.
Sonuç olarak ikisi de aynı yani. İkisinin de gücü.
Ya zaten kendileri YouTube'daki karşılaştırmalarda falan da 8 üzerinden tek puan üstünlüğüyle pitbull kazanıyor. 8 puan üstünlüğünde bir puan fazlalığı var. Çünkü kendisi çocuklara bakıcılığıyla meşhur. Ama Belçika kurtları bu konuda bir puan eksik almış.
Ben kamerayı istersen çok geldin ben buraya.
Kendisi Pitbull'lar bu karşılaştırmada bunlardan bir puan çocuk bakıcılığıyla üstte. Ama geri kalan inatçılık, savaşçılık, yani o hiyerarşik sisteme uygunluk, inatçılık, bunların hepsi otoriterlik, hepsi aynı. Yani ikisi de baş edilemeyecek seviyede başarılı köpekler.
Haydi Mali, haydi Mali, aferin. Haydi Mali.
Salla geliyor, salla.
Canavar ya, kompresör.
Mali.
Öğütücü. Şuna bak bak, gövdeye vücuda bak. Çok başarılı bir köpek ya.
Mali çok başarılı bir köpek. Gölge kadar atletik, ikisi de zaten hani kafa kafaya aynı diyelim atletik konusunda. Mali de tırmanabiliyor. Geçen Gölge 3,5 metre videosu çekmiştik arkadaşlar Doğukan abiyle. Mali de eminim ondan daha fazlasına tırmanıyor. Kendi gözümle gördüm bunu. Askı desek yapıyor.
Fazla yaklaşmasınlar.
6 ay
Bir de köpekler aslında kendileriyle birebir çok sosyalleşmeye açık olmasalar bile ne kadar yetiştirsen yetiştir. Aslında bir nebze köpek besleyen insanlar birbirleriyle sosyalleşiyor. Ben farkındaysan köpek bizi bir araya getirmişti. Kum sahada lastik çektirirken falan.
Evet.
Köpek sahip yani bu ikisini birbirine çok sosyalleştirmeye çalıştık. Biliyorsunuz Gölge, Cavit Gölge sürekli sosyalleştirmeye çalışıyor. Kendisi daha öncesinde birçok şeye maruz kaldı. Cavit sahiplendikten sonrasında tabii bunların hepsi son buldu ama biz köpekleri bile bu arada yani sosyalleştiremiyorken aslında köpekler sahiplerini çok aşırı derecede sosyalleştiriyor. Çünkü bizim burada bir araya gelmemizin en temel sebeplerinden bir tanesi köpekler. Çünkü Cavit'le bile tanışmamızın, hatta arkadaşımla birlikte tanışmamızın, bir araya gelmemizin en temel sebebi köpeklerimiz. Çünkü birlikte sürekli antrenman yaptırıyoruz. Hep bir arada bulunuyoruz. Aynı zamanda hem köpeklerimize de bu iyi geliyor spor anlamında.
Şş, kanka Mali.
Yani açıkçası köpeklerden çok insanları daha çok sosyalleştiriyor.
Mali kanka.
O yüzden köpekleri sevmeye, köpek beslemeye herkesi çağırıyorum yani, davet ediyorum.
Bir arkadaşlar bu yaptığımız vahşilik değil. Normal günlük sporlarından bir tanesi. Hani kimse bunu vahşi olarak algılamasın. Vahşet olarak algılıyorlar vesaire. Hani bu normal, şu an köpekler kendi hallerinde ve yoruldular. Sporları bitti neredeyse. 15-20 dakika günlük bu tarz sporları yaptırınca arkadaşlar köpeğinizin enerjisini atmış oluyorsunuz ve evde daha sakin bir hale gelmiş oluyor. Sakin bir şekilde rahatlıkla besleyebilirsiniz. Standart. Psikopat.
Yani şu anda Mali'nin tek avantajı aşırı inatçılığı yani. Yoksa çenesi çok ağır basan bir köpek yani Game Dog'lar.
Tak. Salla gölge, salla. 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 Salla gölge onu, salla. Tak. Körün dediğimiz bu abi işte. <laughs> Salla gölge, salla. Ne diyor? Ne diyor gölge? Tak. Hadi kızım. Hadi kızım.
Dinlendiler ve tekrardan yeniden başlıyorlar.
Çek onu çek.
Hadi. Al onu Mali. Al onu Mali.
Gölge ne diyor?
Mali al onu bak. Bak gölge alacakmış onu. Al onu. Al. Al kızım onu.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada İbrahim'e, Görkem'e ve Cahit'e teşekkür ediyorum. Videoya eşlik ettikleri için bana.
Rica ederiz abi. Rica ederiz.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.